Ne oluyor? Burası neresi? Lan kalk lan.
Allah ne yapıyorsun?
Lan kalk, burası neresi?
Bilmiyorum. Aa, aşağıda köy var. Bizim köyümüz.
Lan atlarsak buradan gebeririz.
Evet.
<laughs> Lan bakmayı bile şey yapamıyorum. Gel lan buraya.
Bunun altında ne var?
Orada atlarsak gebeririz.
Tamam da bunun altında ne var?
Ne?
Bir baksana ağacın altına.
Anam. Bir şey var la burada. Dur bir bekle.
Evin içine mi gireceğim?
Bekle bir bekle. Kapı da açılıyor la. Lan! Allah aşağı düşürdü. Lan! Lan ne gülüyorsun?
<laughs>
Lan çık önümden, arkaya git. Tövbe bismillah. Yukarıya çık.
Tamam, çıkıyorum.
Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim de kanalım var. BS YT King. Bana da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lan gitti la. Son şeyimiz de gitti. Ama 50 tane var. Bizde sorun tükenme. Anam.
Ben gelirim.
Ben buradan nasıl ineceğim aşağı şimdi?
Bilmiyorum ama ben nasıl aşağı
Anca kendini düşünüyorum zaten. La. Atla buradan atla. Lan tövbe bismillah. Önümden çıksana lan.
Burası ne değişik bir yermiş.
Aa, burada yatak var. Yemek var mı sende? Bende var ekmek.
Bende hiçbir şey yok.
3 tane et var. Hiçbir şey mi yok?
Hiçbir şeyim.
O zaman gebertelim seni.
Allah'ım.
La ben sana vurmuyorum, sana ben vururum.
Tamam hadi.
Bak sen bana yumrukla vuruyor ya, hiç canım gitmiyor. Hiç.
Neden? Bana bir tane kılıç var bari.
<laughs>
Bana bir tane kılıç var.
Hiç canım gitmiyor ki. <laughs>
Aşağı atlarsak geberirsin. <laughs>
Lan! Ula ben senin.
İyi oldusun. İyi iyi. <laughs>
Lan! Bak bir daha beni aşağı atarsan kafanı gözünü yararım.
Tamam tamam.
Kafanı gözünü yararım.
Ağzını burnunu kırar. Arkadaşlar var ya, ben bu Ayşegül'ün kafasını gözünü yarmak istiyorum. Bir daha bana bulaşma. Ağzını burnunu kırarım zaten, setin yok, canın çok az.
Tamam bana set ver hadi. Vereceğim dedin vermedin.
Set var mı bende? Set var mı bende?
Aşağı atlayın bak.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Lan vurma! Aa bak geber.
Allah beni öldürdün sen. Sen beni mi öldürdün? Şimdi sen görürsün.
Arkadaşlar bu Ayşegül delirmiş. Adam akıllı dur. Bak özel kılıcım var, parlıyor. Özel setim var. Anam. Bu ne lan? Anam elmas. Hemen alalım.
Bana da biraz ver.
Hayır bana ne, bana ne. Ben aldım.
Ya bana da ver. Bana da bir tane geldi ama.
Tamam. Aldım aldım.
Bitirmişsin.
Lan önümden bir çıkarsan.
Bana da bir tane ver.
La bu baksana. Uçuyor lan her yerde.
Ay ne yapıyorsun?
Baksana. Peşimi bırakmıyorlar.
Biz şimdi bu işte ne yapacağız?
Kafama bir baksana.
Biz şimdi ne yapacağız?
Aman neyse, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Odunları kesip hayatta kalacağız. Buraya küçük bir ev yapalım.
Küçük mü?
Ondan sonra merdiven yapalım. Aşağı atlayalım.
Ne diyorsun?
Aşağı atlayalım.
Biz ölmez miyiz?
Su var mı ya, su?
Hiçbir yerde yok.
Su olsaydı altımıza su koyup atlardık. <laughs>
Ne yapıyorsun be?
Lan önümden bir kere de çık be. Ağzını burnunu kıracağım şimdi seni. Ne yapıyorsun lan?
Odun aldım lan 3 tane.
Kılıçla odun mu kırılır? Bir benim kazmam var. La çık la, çık la önümden.
Tamam. Ben de şu saymayı alayım.
Ağzını burnunu kıracağım sen şimdi kafanı gözünü yoracağım. Var ya.
Hazine yok mu ya burada?
Yok.
Hazine olsaydı içinde senin elinden içinden çıkardı. Kazma.
Hiçbir şey yok bize şimdi.
Sende iki tane var ya.
Bende elma olsaydı aşağı atlardım ya.
Bende de. Bende hiç elma yok.
Keşke elma olsaydı elma aşağı atlasaydım. <laughs> Ya, biz ne yapacağız?
Ne yapıyorsun be? Bilmiyorum.
Aşağı <gasps> buldum, aşağıdaki eve gitmenin yolu buradan atlıyor. Hiç orada gitmeyek. Buldum. Lan bu ne lan? Bomboş.
Evet ya. Bende sadece biraz odun var.
Bak bende sopa var. Şimdi ağzını burnunu kırayım mı?
Yapma.
Bende sopa var. Lan oğlum sus bak.
Bak döverim la seni.
Bak sen zaten kılıçla dövmüyorum kardeşimsin diye. Adamı hasta etme.
Ya ben köyümü özledim ya.
Ya ben köyümü özledim ya. Geç köyüne kurtaralım seni. Buraya bir şey koyak ya.
Düştüğüm hallere bak.
Ne yapacağız biz şimdi burada?
Ben ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Kapat kapıyı. Beni burada bırakma.
Atlayayım mı la?
Atla.
La çık la önümde. Ana! La geberdik. Geberdi la. Arkadaşlar gel la aşağı in.
Seni geberteceğim ulan.
Aşağı in. Ben öldürmeyeceğim seni. Ana aşağı in.
Aşağı nasıl ineceğim?
Lan altına kazıyorum, hadi gel.
Hı.
Gel.
Ne oldu?
Burada su var.
Ateş.
Al bir tane su verdim sana. Bir tane de kendim.
Nerede?
Benim çok güzel bir fikrim var.
Ne yapacağız?
Atlayacağız.
Nasıl ölürüz?
Tabii atlayacağız kardeş.
Ben atlamayacağım. Çabuk çık şuradan. Bekliyorum bak seni.
Oo, anam atlıyorum. Sudan gel gel. Bak gördün mü? Lan bakayım dışarıya. Anam! Anam en aşağı indik. Ha ha ha. Biz başardık. Biz başardık. Ben sana demedim mi başarırız? La. Burayı da kapatak. Lan kalmadı la şeyim. Elmasım kalmadı. Kapatak da şurayı.
Böyle Mevlana'dan su akıyor deriz köylerde.
Ben inekten biraz et alayım. Çok acıktım.
Ben de çok acıktım ya. Gel, bende patates var.
Bende de patates var lan.
Gel al al. Bende patates var. Al ye.
Ver. Hop.
Ben de ekmek yiyeceğim. Yok la, et yiyeceğim la ben et.
Ben yemiyorum patates.
Karnım tok olduğu için.
Ha tamam o zaman. Ben kılıç alayım. Hiçbir eşya gelmedi inekten.
Heh.
İnek.
Yedim ben. Ekmek çok doyuruyor arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videomuzda Skyblock arasına yaşayacaktık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.